Her millet tarihe yazarak başlamıştır. Kürtler ise söyleyerek. Dengbejlik Doğu Anadolu'da filizlenen, yöre halkının yaşam biçimini, gelenek göreneklerini yansıtan, Kürt kültüründe önemli bir yere sahip olan ve sadece Kürt kültüründe olan bir gelenektir.
Tamam şandım u xazgini
Dengbej, Kürtçe'de deng, ses ile bêj, söylemek kelimelerinden oluşmuştur. Bu kelime sözün bir ahenkle icra edilmesini sağlayan kişi anlamındadır. Dengbejlik ise Kürt toplumunda yazılı olmayan, sözlü yolla dile getirilen tarihin bir nevi çığlığıdır. Dengbejliğin ana merkezi Ağrı ve çevre illerdir. Dengbejlik geleneği Kürt kültürünün en eski sözlü edebiyatıdır. Dengbejlik ilk olarak Serhat bölgesi dediğimiz Ağrı ve diğer Doğu Anadolu bölgelerinde ortaya çıkmıştır. Dengbejlik aynı zamanda Kürt kültürünün önemli sembollerinden biridir. Toplumun yaşam biçimini anlatır. Dengbejler kılam, türkü dediğimiz eserleri çıplak sesle seslendirirler. Bu eserleri dengbej kendisi üretir. Her dengbejin kendine has bir söyleyiş tarzı vardır.
Hegedi kamame خبه وری جان هیجا یا صبر ورا.
Dengbejler toplumun yaşam biçimini yansıtır. Dengbejlerin yaşadıkları coğrafyaya özgü ürettikleri kılamlar birer tarihi belge niteliği taşır. Gördükleri, yaşadıkları veya tanık oldukları her toplumsal olayı kılam haline getirirler. Adeta birinci elden bir kaynaktır. Toplumun birer aynasıdırlar. Bir dengbej aşk, göç, savaş, ölüm, yas, sevinç gibi bütün toplumsal olayları kılam haline getirir. Dengbejler herhangi bir çalgı aleti kullanmadan gırtlak gücüne dayanarak sanatlarını icra ederler. Her kılamın ayrı bir anlamı ve hikayesi vardır. Dengbejler yıllardır toplum üzerinde büyük etki bırakmışlardır. Bu etki hala devam ediyor. Eskiden toplumun ileri gelenlerinin, beylerin, paşaların kendine has dengbejleri olurmuş. Eğer birinin dengbeji yoksa halk arasında bunun pek itibarı olmazmış. Dengbejlerin biz insanlara aktardıkları her sözün içinde Kürt medeniyetinin, bir nevi doğuşu yatmaktadır. Yazılı kaynaklara aktarılmayan bu sözler dillerde zamanla destanlaştı. Dengbêjlerin aktarmak istedikleri tarihimizin bir ışığıdır. Karanlıkta dahi göremediklerimizin birdenbire ortaya çıkmasıdır. Onların bu çabasını sahiplenmemek, değer vermemek onlara ve kendimize yapacağımız en büyük ihanettir. Kültürü yaratanlarla yaşamak ve böyle bir kültürü yaşattırmak biz insanların en büyük görevi ve en büyük sahiplenişi olmalıdır. İnsan ne ile yaşar diyen birine bir cevap da şu olmalıdır: İnsan sahiplendiği kadar yaşar.
Wey derezê wezê xwîna xwe didime têda nayê wî lo dengê te ye.